Evet sevgili arkadaşlar, 30 Haziran akşamındayız. Artık zemin katmanımız iyice kalınlaştı. Kalınlaşıyor. Dolayısıyla rutubet oranı da fazla oluyor. İçeriği sık sık havalandırmak gerekiyor. İçeri girdiğimiz anda çok ağır bir koku oluyor. Zaten buradan da ölçüyorum. İlk başta da %89'lardaydı. Şu anda az düştü, camları açtım. Sobayı yaktım. Yani ateşi yakıp camları açarsak hızlıca nem oranı düşüyor. Evet, bugün de 3 öğün veriyorum şu anda. Sadece bir gün bir defa 2 öğün verdim bir günde. Onu da hastaneye gitmiştim biliyorsunuz. Onun haricinde hep 3 öğün. Bu arada sadece yarınlık bir yaprağım kaldı. Yarın da 3 öğünü verebildiğim kadar vereceğim. Ve tahmin ediyorum ki arkadaşlar salı günü inşallah böcek bakınız sararıyor. Bayağı bir gelmiş şöyle. Salı günü, hatta yarın akşam belki 1-2 böcek başlayabilir kozaya. İyi doyuruyorum çünkü. Malzemeden çalmadık, kaçmadık. İstedikleri bütün bakımları yaptık. Ateşi az kısalım. <clears throat> Arkadaşlar aslında bu böcek bir raf daha açılabilirdi. Yani bir rafa daha yayabilirdim. Toplam 6 raf oldu, 7 raf olabilirdi ama ben yapmadım. Eğer ki yaprağım çok çok bol olsaydı, ki seneye öyle olacak inşallah. O zaman sonuçta ne kadar çok raf olduğu zaman o kadar fazla yaprak gidecek. Daha fazla gidecek demek. Yani şu bayağı bir sık yerler var. Artık sonuna doğru az saldım yani, öyle söyleyeyim. <clears throat> Daha yaymadım. Ama şimdiye de iyi mücadele ettim. Baktığım zaman da zaten böcek belli. Hepsi aynı seviyede oldu. Hemen hemen belli oluyor yani. Şöyle yakından gözlemlediğim zaman. O şekilde. Yarın bir kireç verebilirim. Şu zemini güzelce bir kurutmak için koz öncesi. Çünkü bazı böcek zemine giriyor. Koza yaptığı zaman bu sefer de oradan pis koza çıkıyor. Yani dışı kirlenmiş oluyor. Amacımız temiz koza çıkartmak. Yarın güzelce bir kireç verip sonra beslemeye devam edebilirim. Bakalım yarın ola hayrola. Elimizdeki son yaprakları da yedirelim 3 öğün. Güzelce. Sonra bakacağız duruma. Durumlar bu şekilde. 6 tane raftan yaklaşık 50 metrekare zannedersem burası. Çünkü buranın toplamı 60 metrekareydi. Şu en üstler boş arkadaşlar. Oraları kullanmadım. Şu karşısı ve şurayı kullanmadım. Burayı. Oraya çıktığımız zaman 50 metrekare bir alanda iki kutu böceği bakmış oluyoruz. Evet. Yani şu anda bayağı bir sararma başlamış arka taraftan. Kimileri daha fazla.
Şöyle işte bakalım bir de. İçi böyle arkadaşlar sapsarı belli oluyor. Koza yapacağı zaman o zaman gösteririm ben size. İçi sapsarı şeffaf bir şekilde belli oluyor. Işıkta daha iyi belli oluyor yani. Evet, durumlar böyle. Bir yaprak daha verelim şöyle. Güzelce doysunlar. Artık onlar da yavaştan başladılar. Evet, görüşmek dileğiyle.